Kerim. Günaydın. Günaydın. Ne yapıyorsun anneciğim? Hadi kalk bakalım, anneye doğru gel. Anneye doğru gel anneciğim. Hadi kalk bakalım, kalk bakalım. Gel annem. Aferin sana, aferin sana. Hadi bebeğim. Hadi bakalım, aferin oğluma. <laughs> Hadi gel, gel, gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel bebeğim. Gelebilir misin anneciğim? Arkadaşlar Kerim hasta biliyorsunuz. Çok yorgun. Yavaş yavaş ayaklanmaya başlayacak inşallah. Tamam mı anneciğim? Yavaş yavaş toparlıyoruz. Kerim, Kerim, sen ne olmuştun? Hasta mı olmuştun anneciğim? Sen hasta mı olmuştun anneciğim? İyileşiyor musun yavaş yavaş? Hadi bakalım kalk. Gel anneye doğru. Anneye doğru gel anneciğim. Hadi bakalım. Evet anneciğim gel. Kimi gördün? Aferin sana bebeğim. Aferin. Hadi gel ama gel ama. Bekliyorum seni. Hadi gel annem. Seni yakından alayım mı böyle? Evet. Gelecek misin anneye? Hadi gel bakalım. Arkadaşlar bu arada Kerim 8,5 aylık. Değil mi anneciğim? Sen 8,5 aylıksın. Değil mi anneciğim? Değil mi bebeğim? Ha? Hadi anneye doğru gelecek misin? Hadi gel bakalım. Hadi kalk. Kalk gel hadi. Hadi kalk gel bana doğru. Hadi gidelim, baba geldi. Babası. Kerim'in babası. Neredesin? Hadi gel babaya gidelim gel. Gel anneciğim. Kerim, ne yapıyorsun? Bıdım. Bıdım, neşemiz yerinde mi bugün? Neşemiz yerinde mi bıdım bugün? Hadi gel civcivim benim. Sarı civcivim. Hadi gel. Benim civcivim gel. Civciv. Civciv. Gel. Gel şeker. Gel. Hadi gel anne. Gel. Gel bebeğim. Gelsene. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel gel. <laughs> Hadi gel bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Sen ne yapıyorsun civcivim? Hadi gel ama artık Emekleme zamanı. Tembel seni. Hadi emekleme zamanı artık. Hep böyle mi olacaksın? <laughs> Gördün mü ne yaptı? Hoş geldin anneciğim. Abla geldi.
Öpeyim seni.
Abla geldi annem. <laughs> Ablayı özledin mi? Ablaya git, ablası çağır onu.
Gel Kerim.
Kerim ablaya git bakalım. Kerim gel. Hadi artık emeklemen zaman. Zaman geldi, emeklemelisin. Hadi ablası çağır onu.
Kerim. Gelsene.
Hadi bakalım.
Gel hadi.
Hadi ablaya doğru git. Ablaya doğru git anneciğim. <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Elimi tut gel.
Ablaya doğru git, ablaya doğru git. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza da abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kerim bir el salla bakalım. Hadi bir el salla bakalım. Sana abone atsınlar anneciğim. Abone atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Kanalımıza da abone olun. Hoşçakalın.